Merhaba İnşaat Ofis takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir konuyla tekrardan karşınızdayım. Ama konumuza girmeden önce size ufak tefek hatırlatmalar yapmak istiyorum. İlk olarak kanalımıza abone olmayı unutmayın. İkinci olarak da inşaat ofis nokta com diye bir internet sitemiz var. YouTube'dan daha geniş yelpazesi olan bir internet sitesi. Kesinlikle oraya da bir göz atmanızı tavsiye ederim. Oldukça güzel yazılar ve ders konuları olsun, inşaatla ilgili yararlı bilgiler olsun. Bayağı geniş bir yelpazesi olan bir internet sitesi, mutlaka girip bir bakın derim. Bugünkü konumuza gelecek olursak, bugünkü konumuz zemin iyileştirmesi. Şimdi bu konuları böyle anlatıyorum teker teker. Bazen sadece sesli anlatıyorum, bazen böyle de anlatma isteği oluyor. Bunları neden anlatıyoruz? Çünkü bunlar derslerde bize veriliyor ama bunların hiçbiri aklımızda kalmıyor. Yani bunlara kolay bir şekilde ulaşabilmeniz ve aklınıza kalabilmesi için önemli noktaları aralarından ayrıştırıp vermeye çalışıyoruz. Yani o yüzden açıp açıp izle, izlerseniz size büyük katkısı olur ve aklınıza kalmasını sağlar diye düşünüyorum. Konumuza gelecek olursak, zemin iyileştirmesi nedir ve neden yapılır? Bununla ilgili konuşacağım bugün. İnşaat mühendisinin görevi nedir? İnşaat mühendisinin görevi güvenli, fonksiyonel ve ekonomik yapıları tasarlamak ve inşa etmektir. Ee, İnşaat mühendisliği uygulamalarında proje sahası, zemin koşulları, tasarım ve yapım yöntemleri üzerinde önemli etkiye sahiptir. Problemli zemin koşulları projenin yapılabilirliğini etkiler ve önemli sorunlara yol açabilir. Ee, problemli zeminler dediğimiz nelerdir mesela? Aktif killer, yumuşak zeminler veya zeminde herhangi bir boşluk. Problemli zeminlerle karşılaştığımız durumlarda uygulanabilecek seçenekler arasında arazi zemin koşullarının iyileştirilmesi de yer almaktadır. Bir proje sahasında elverişsiz zemin koşulları ile karşılaşıldığı zaman çözüm seçeneklerimiz nelerdir? Bunlardan bir tanesi inşaat alanının değiştirilmesi, ikincisi zeminlerin değiştirilmesi, üçüncüsü tasarımın zemin koşullarına uyumlu duruma getirilmesi, dördüncüsü ise zeminin iyileştirilmesi. Sorunlu zeminlerde inşaat mühendisinin yapacağı ilk çalışma farklı yöntemler ile öngörülen tasarım kriterlerine ulaşmaktır. Bunu yaparken yapı tipi ne olursa olsun üst yapının güvenli, fonksiyonel ve ekonomik olması esastır. Yani üniversiteye ilk adımımızı attığımızda bize öğretilen nedir? Güvenli, fonksiyonel ve ekonomik bir yapı ortaya çıkarmak sizin esas görevinizdir diye öğretilir. Şimdi ben bir seçenekler saydım. Bu seçeneklerin ilk ikisi, yani E, mevcut proje sahasının değiştirilmesi veya zeminin değiştirilmesi ekonomik değildir. Çünkü uygun zeminli bir yer bulmak arsanın değerini arttırır. Bu da bizi ekonomik olarak zor bir koşula sürükler. Üçüncü bir seçenek olarak da ne dedim? Tasarımı zemin koşuluna göre yapmak. Mesela geleneksel bir yöntem olan derin temel yapmak. Derin temel niye yaparız? Yapı yüklerini daha sağlam zeminlere iletebilmek için yaparız. Yani bu gerçekten güvenli bir yöntemdir. Fakat bu bize oldukça mali açıdan sıkıntıya sokar. Dördüncü seçeneğimiz olan zemin iyileştirmesi. Bir inşaat mühendisi tarafından yapılabilir bence. Ekonomik bir yapı ortaya çıkarabilmek için en uygun yöntemi kullanabilmek. Zemin iyileştirmesi nedir? Zemin iyileştirmesi, zeminlerin belirli özelliklerinin amaçlanan bir mühendislik uygulamasına yönelik olarak değişik fiziksel, kimyasal veya biyolojik yöntemler kullanılarak iyileştirmesi olarak tarif edilebilir. E, zemin iyileştirmesi yerine zemin ıslahı, stabilasyonu ve modifikasyonu gibi terimler de kullanılmaktadır. Neden zemin iyileştirme? Hızlı kentleşmeden dolayı uygun yerleşim alanlarının hızla azalması bizi zemin iyileştirmeye yöneltir. Ayrıca yüksek arsa maliyetleri, yetersiz temel ortamının kullanılma zorunluluğu, komşu yapıların güvenliliğini koruma aynı zamanda yapıların giderek artan boyutlarının getirdiği büyük gerilme limitleri olarak sıralamak mümkündür bunları. Ee, özellikle büyük kent ve sanayi bölgelerinde yaşanan arsa sıkıntısı ve yüksek maliyetler nedeniyle taşıma gücü zayıf veya oturma yönünden sorunlu zeminlerde inşaat yapılmasını zorunlu hale getirmiştir. Bir zeminin kötü olması oraya yapı yapamayacağımız anlamına gelmez. Yani ya benim anlatmak istediğim bu zaten. İnşaat mühendisleri niye var? Bunları çözmek için var. Eskiden de inşaat mühendisi olmadan insanlar ev yapabiliyordu. Mesela şu bilgi beni çok sinirlendiriyor. E, Sakarya'da, yani Adapazarı bölgesinde özellikle üç katlı binadan, yani üç kattan sonrasına izin verilmiyor. Biz niye varız? Yani madem üç kattan sonrasına izin verin, üç katlı yapıyı yani herkes yapabilir diye düşünüyorum. Bir inşaat mühendisi bu sorunu çözemiyorsa niye o zaman okuyoruz dört sene, beş sene, bazıları daha fazla okuyor. <laughs> Neyse, yani eğer zemin kötüyse bunları çözmek için birçok yöntem var. O zaman zayıf ve sorunlu zemin nedir? Taşıma gücü düşük, sıkışabilirliği yüksek, sıvılaşma yeteneği fazla olan zeminlere Zayıf zemin veya yumuşak zemin olarak isimlendiriyoruz. Hangi zeminler zayıf zeminlerdir? Normal konsolide killer, az aşırı konsolide killer, killi siltler, gevşek kumlu zeminler ve rastgele yerleştirilmiş dolgular. Zemin iyileştirme yöntemini seçerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? E, zeminin cinsine, jeolojik ortama ve yeraltı suyu durumuna bakmamız lazım. Gerekli malzeme, ekipman ve iş gücünün teminine bakmamız gerekiyor. Projenin boyutları ve iyileştirme maliyetine bakmamız lazım. İnşaat takvimine ve iyileştirme süresine dikkat edilmesi lazım. Civardaki yapılara ve çevreye etkilerine bakmamız lazım. Yapım kalite kontrolü ve performans ölçümlerine de bakmamız gerekiyor. Yani biz bunları yapıyoruz ama amacımız ne peki? Zayıf bir zeminin taşıma kapasitesini arttırmak, toplam oturmayı azaltmak ve konsolidasyonu hızlandırmak, dolgu ve yarmaların stabilitesini arttırmak, zemini İKSA duvarı gibi çalıştırmak, İKSA duvarlarını desteklemek, zeminin sıvılaşma potansiyelini azaltmak, geçirimliliğini azaltmak. Yani bunların hepsi bir yapıyı yapmak için gerekli şeylerdir kesinlikle ve bunları harcanan maliyet daha sonrasında doğacak zararların maliyetini kesinlikle yanında hiçbir şey. O yüzden bir yapıyı yapmadan önce zemin koşulları kesinlikle araştırılması gerekiyor. O zemine uygun iyileştirmeler yapılması demek, bunların olması demek. Bunlar da bir yapıyı güvenli bir hale getiriyor. Bu saydığım maddeler ileride doğacak sorunları azaltır. Mesela deprem etkisi. Ee, yine e, Adapazarı örneğini vereceğim. Adapazarı'nda yapılan hatanın yapılmaması demek. Zemin iyileştirme aslında bir yapıyı yaparken önemli bir etki, önemli bir nokta. Evet, zemin iyileştirmede temel üç tane ilkemiz var. Bunlardan birincisi güçlendirme. Zemin içerisinde değişik malzemeler kullanılarak güçlendirilmesi. Bunlar nelerdir birazdan sayacağım. İkincisi iyileştirme. Zemin içerisindeki mevcut boşlukların mekanik araçlarla azaltılması. Yani buna kompaksiyon diyoruz. Bunları da sayacağım birazdan. Üçüncüsü tedavi etme. Zemin boşluklarının çeşitli bileşimdeki karışımlarla doldurulması. Bunlar enjeksiyon, çimento, kireç ve benzeri malzemeler mesela. Birincisi taş kolon yöntemi, ikincisi derin karışım yöntemi, üçüncüsü jet grout yöntemi, dördüncüsü donatılı zeminler yöntemi, beşincisi zemin ankrajları yöntemi, altıncısı zemin çivileri yöntemi. Bunları teker teker açıklamayacağım. Bunları açıklayacağım bir videoda ilerleyen zamanlarda koyarım. Çünkü oldukça fazla yöntem var. O yüzden takipte kalmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Yüzeysel kompaksiyon yöntemi, derin kompaksiyon yöntemi, ön yükleme düşey direnler. Bir de kompaksiyon enjeksiyonu dediğimiz bir yöntem var.
Zemin çimento enjeksiyonu yöntemi, kireçle stabilizasyon yöntemi ve uçucu kül yöntemi. Evet, zemin iyileştirme nedir ve hangi amaçla yapılır? Bunları açıkladım size. Umarım yararlı olmuştur. Dediğim gibi bu yöntemleri açıklayacağım bir, içlerinden seçtiğim yöntemleri daha doğrusu açıklayacağım bir videoda koymayı düşünüyorum. Şimdi ben bu bilgileri anlatıyorum ama kime anlatıyorum? Yani bilmiyorum. O yüzden lütfen aşağıya yorum yapmayı, hangi videoları beklediğinizi benden yazmayı unutmayın. Veya bu konuyla ilgili bir soracağınız bir soru olursa mutlaka yorumlarda yazın. Yani umarım hak ettiğimiz değeri ilerleyen zamanlarda alırız. Çünkü şu an hiç alamıyoruz, biliyorum. Önceki çektiğim videolarda yazdığınız yorumları da okuyorum. Gerçekten e, üzücü yorumlar var. Yani inşallah sektörümüzün önü açılır diyorum. İyi dileklerimi de verdiğime göre herkese güle güle diyorum. Hoşça kalın.